Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Barbie bebek ile Defne'nin yanına gideceğiz. Ve bana yemek yapacak Defne. Ama ondan önce Defne'ye haber vermem lazım. Hadi Defne'yi arayalım.
Alo.
Evet arkadaşlar, Defne telefonu açtı. Hadi konuşalım. Defne, bugün ben sana gelmek istiyorum. Evde misin? Bana yemek yapabilir misin?
Alo. Alo, merhaba.
Evet arkadaşlar, sanırım Defne bir ara sesimizi duyamadı. Tekrar alo dedi. Dur şimdi tekrar konuşalım onunla. Tamam Defne, ben şimdi yola çıkıyorum. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Tamam, telefonumuzu da kapattık. Şimdi Defne'nin yanına gidiyoruz. Hadi gel Barbie. Geldik. Hadi kapımızı tıklayalım.
Hoş geldin.
Hoş buldum. Ne yapıyorsun Defne?
Ne?
Hadi o zaman. Oo, yeni mutfak setimi aldın.
Hı hı.
Aa, bu da Barbie için mi?
Hı hı.
O zaman bana yemek hazırla hadi. Çok acıktım ben.
Tamam.
Hadi başla bakalım. Barbie'yi de kendi arkadaşının yanına oturttum. Şimdi Defne buraya küçük bir mutfak hazırlamış. Barbie'ler için de yemek hazırlayacağız değil mi Defne?
Hı hı.
O zaman ben de sana yardıma geliyorum. Hadi bakalım.
Evet.
Defne bize nugget yapıyor. Buradaki tabakları koyacağız. Barbie bebeklerin yemeklerini hazırladık. Onlar yemeye başladılar bile. Yemeğimizi hazırladık. Defne şimdi çayları koyuyor. Hadi de.
Alo, alo.
Hadi Defne koy. Evet, onu da koy. Oh, mis gibi. Hadi onları da koy.
Tamam.
Şimdi artık yemeğe başlayalım. Çok acıktım ben.
Evet.
Hadi hepsini yiyelim. Hepsini yedik. Cidden ben de çok acıkmışım. Görüşürüz.
Görüşürüz.